Evet, Hizbullah lideri Nasrallah'ın ölümüyle birlikte bu haberi alan Lübnanlıların bir kısmı yastaydı, ağıtlar yaktılar. Ee, şeridin diğer tarafındaysa İsraillilerse Nasrallah'ın ölüm haberi sonrasında kutlamalara başladılar. Plajda parti yapanlar bile vardı bunun için.
Lübnan'da yas, İsrail'de ise parti vardı. Nasrallah'ın ölümü sonrası bir taraf gözyaşlarına boğulurken diğer tarafsa sevinç gösterileri yaptı. Hasan Nasrallah'ın ölüm haberinin duyulması üzerine Lübnanlılar sokağa çıktı. Beyrut'un güney banliyösü sakinleri ağıtlar yaktı. Beyrutluların ağlama sesleri adeta sokakları inletti. Kadın çocuk herkes çığlık çığlığa ağladı. Bir grup gençse Hizbullah bayraklarıyla sokağa çıkıp yas tuttu. Irak'ta ise Basralılar siyah yas elbiseleri giydi. Halk yürüyüş yaparak Nasrallah'a yönelik suikastı kınadı. İran'da Kutsal İmam Rıza Türbesi'ne yas bayrağı çekildi. Irak parlamentosu ise Nasrallah'ın ölüm haberinin kesinleştiği saatlerde toplantıdaydı. Milletvekilleri ağlayarak Nasrallah'ın yasını tuttu. Nasrallah'ın ölüm haberine İsrail'de ise farklı bir tepki vardı. Bombaların patladığı Gazze ve Lübnan'ın yanı başındaki İsrailliler plajda güneşin tadını çıkarıyordu. Can kurtaran mikrofonla Nasrallah'ın öldürüldüğünü duyurdu. Haberi duyan İsrailliler bir anda ayağa kalktı. Sevinç çığlıkları ve alkışlarla Hizbullah liderinin ölümünü kutladılar.